Kendini parçaladın ama yetmedi. Her şeyini verdin ama karşılığı neydi? Sevgi sandın ama aslında kayboldun. Bu video o sessiz çığlığı duyan herkes için. Ben bir zamanlar onun için her şeyi yapan adamdım. Kendimi feda ettim, ailem için, eşim için, çocuklarım için. İki evimi sattım, işimi kaybettim, gururumu bile yuttum. Ama bir gün o evin içinde yalnız kaldım. Ne bir teşekkür, ne bir vefa. Gözlerimin içine bakmadan, ardına bile bakmadan çekip gittiler. Telefonum sustu, kızımın sesi kesildi, oğlum yabancılaştı. Ve ben o evin içinde her gece hiç kimseye anlatamadığım bir çığlıkla yattım. Sustum ama içim bağırıyordu. Ben bu muyum artık? Bir insan ne zaman susar? Her şeyi verince sevgi kazanılır mı? Bir baba sadece para getiren bir gölge midir? Eğer sen de bu yalnızlığı hissettiysen yoruma bir kelime bırak, birlikte güçlenelim. Bildirimleri açmayı unutma çünkü bu sadece bir hikaye değil, bir uyanış. Bu süreç bana şunu öğretti. Kendini feda etmek sevgi değil, kendini sevmemek aslında ihanettir. Ben artık şunu biliyorum, sevilmek için yok olmak gerekmez. Ve her şeyini versen bile seni sevmeyen insanlara asla yeterli gelmezsin. Bu yaşadıklarım sadece duygusal bir çöküş değildi, aynı zamanda maddi bir yıkımdı. İnsanın içi boşaldığında cüzdanı da boşalıyor. Hayat sana sadece duygusal değil, ekonomik olarak da dayanıklı olmayı öğretiyor. Ve sen bunu geç öğrendin. Ama artık çok fazla geç de değil. Bugün biraz da finansal tarafı konuşalım. Piyasalar ciddi kırılma bölgelerinde. Altın ve gümüş yeniden güç kazanıyor. Özellikle ons altın üç bin üç yüz kırk beş dolar üzeri kapanışlarda tutunmaya çalışıyor. Bitcoin'de yüz on altı dire-, güçlü direnç olarak gözüküyor. Borsa İstanbul'da BIST on dört endeksinde, BIST yüz endeksinde on bir bin puan üzeri geçilirse güçlenme ve ivmelenme artacak. Kripto paralar, altın, dolar, gümüş gibi varlıklar artık sadece yatırım değil, bir savunma hattı. Ünlü yatırımcı Benjamin Graham risk alma, kendini koru der. Finansal özgürlük sadece para kazanmak değil, doğru yerde durmayı bilmektir. Her videoda bu konulara teknik analizler ve stratejik bakışlarla da değineceğim. Eğer sen de bu duyguları yaşadıysan yoruma bir kalp bırak. Bu kanal yalnız değil, bu yolculuk hepimizin sessiz çığlığı. Senin hikayeni de duymak isterim. Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Çünkü bu sessiz çığlığı birlikte büyüteceğiz. Ve unutma, bir baba düştü diye asla bitmez. Ayağa kalkınca esas başlar her şey. Bu videoyu paylaşarak bir babaya daha dokunabilirsin.